Diyorlar ki, Ruşen Eşref Ünaydın, röportaj ve söyleşi türlerini edebiyatımıza kazandıran isimdir. Dönemin ünlü sanat ve fikir adamlarıyla gerçekleştirdiği bir dizi röportajı, Diyorlar ki adıyla kitaplaştıran Ruşen Eşref, bu eseriyle tanınmıştır. İstanbul ve İstanbul çeşmeleri üzerine yazdıkları nedeniyle Çeşmeler Kaşifi ve İstanbul Seyyahı olarak da anılır. Ruşen Eşref, mensur şiir, şiir, hatıra, deneme, öykü, gezi, sohbet, röportaj türlerinde eserler vermiştir. Ruşen Eşref'in dönemin önde gelen isimlerinden ikisi kadın, on altısı erkek, on sekiz edebiyatçı ve fikir adamı ile yaptığı söyleşilerden oluşur. Yazar, eseri oluşturan söyleşilerini Edebi Ziyaretler ve Mülakatlar adıyla Servet-i Fünun ve Türk Yurdu dergilerinde, daha sonraki yıllarda ise Vakit gazetesinde toplu olarak yayımlamıştır. Edebiyatımızda ilk olma özelliği taşıyan ve yayınlandığı dönemde büyük ses getiren eserde yazar, ünlü isimlerin edebiyat hakkındaki görüşlerini sohbet havasında aktarır. Eserde görüşlerine başvurduğu edebiyatçılar Abdülhak Hamit Tarhan, Nigar Hanım, Sami Paşazade Sezai, Halit Ziya Uşaklıgil, Ahmet Haşim, Ali Kemal'dir.
Birkaç metrekarelik bir saha içinde müthiş bir surette kalabalık fakat latif bir oda. Nergisi Nesrin'in bir cümlesi gibi terkipli, ıstılahlı ve alabildiğine uzatılmış, genişletilmiş, renkli edebiyattaki seci sanatı gibi düzenli ve ahenkli, eski edebiyattaki mülemma sanatı gibi her şeyden, her çeşitten bir şeyi içinde bulunduran bir salon. Her tarafında bir sürü güzel ve seçkin hırdavat ve bunların arasında Nigar Hanımefendi. Avrupalılaşmış Türk edebiyatının ilk tanınmış kadın şairi. Ağır tenteli, ipekli, antrdolu, kordeleli, uzun etekli, ağır ve süslü bir tuvaleti var ve biliyorum ki diğer tuvaletleri gibi bunu da kendileri biçmişler ve dikmişlerdir.
Ruşen Eşref, görüşlerine başvurduğu edebiyatçıların yaşam şartları, çalışma ortamları ve portrelerini de akıcı ve usta bir dille resmeder. Edebiyatçıların ses getiren görüşleri kadar, bu portre çizimleri ve çevre anlatımları da röportaj yapılan isimler hakkında derin ve incelikli ipuçları verir.
Ömer Seyfettin'e, genç ve çalışkan hikayeciye de müracaat ettim. Evvela, beni bu serinin içine katmayın diye özür diledi. Aradan bir müddet geçmişti. Bir gün oturduğum evi şereflendirdi. Ben söyleyeceklerimi yazdım. Siz de bu yazar benim ahbabımdır. Yüzünde, hareketlerinde, sözlerinde öyle dikkate çarpacak bir şey yoktur dersiniz cancağızım, dedi. Birkaç defa omuzlarımı okşadı. Kağıtları bırakıp çıktı gitti. Kendisine teşekkürler ettim.
Yazar bin sekiz yüz doksan iki yılında İstanbul'da doğdu. Galatasaray Lisesi ve Darülfünun'un Edebiyat Fakültesini bitirdi. Öğretmenlik yaptığı yıllarda yazarlık hayatına Fransız edebiyatından tercümeler yaparak başlayan yazar, ilk yazılarını Tevfik Fikret'in teşvikiyle Servet-i Fünun'da yayımladı. Ünaydın aynı zamanda Türk Dil Kurumu kurucularındandır. bin dokuz yüz elli dokuzda İstanbul'da vefat eden yazardan geriye kalan eserlerinden bazıları Tevfik Fikret, Geçmiş Günler, İstiklal Yolunda, Damla Damla, Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal'le Mülakat, Boğaziçi Yakından, Atatürk, Atatürk'le Milli Tesanüt, Atatürk'ü Özleyiş'tir.